Hey Gıt Gıt, sakızları kullanarak en tepeye ulaş Gıt Gıt.
Oyuncu aile pa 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 pa.
Evet canlar, gıt gıdımızı duydunuz. Bak elimizde sakız var rengarenk, görüyor musun? Bunları yapıştıra yapıştıra çıkacağız.
Oo, çok iyi.
Mesela burada örnek göstermiş. Sen diyor sakızlar diyor böyle böyle koyarsan diyor.
Senin sakızına tutunabiliyoruz.
Sonra çıkarsın diyor. Hayır, bu örnek sakızlar. Sonra biz şimdi sakız koyacağız kendimiz.
Ha.
Bak görüyor musun? Herkesin sakızı kendine. Kimsenin sakızı belli olmuyor.
Aha, düştü, gördüm.
Checkpointler var bak, gördün mü? Checkpoint'e doğru gitmemiz gerekiyor.
Hop.
Sakızları koya koya gideceğiz canlar. Şöyle biraz uzağa koyun.
E böyle hayır düşeceksin.
Uzak. Hayır! Oyunu öğretiyordum.
Düşersin.
Bir dakika sakin.
He, oyunu öğretiyordum.
Oyunu...
Aa, yine düştün.
Hayır! Sakızım kayboldu.
Aa, siliniyor sakızlar.
Ciddi misin?
Evet, sakızların gidiyor.
O zaman şöyle şöyle canlar yeni öğrenmiş bir şekilde ilerleyelim. Bak gördüğünüz üzere sakızlar da siliniyor.
Allah Allah.
Kontrol noktası diyor ya, o kontrol noktasına geldiğimiz zaman checkpoint almış olacağız.
Hayır.
Düşsek de oradan başlayacağız. Bak artık checkpoint'imizi aldık dostum.
Ya çok çok hızlı.
Bu koyduğum sakızla birlikte devam ediyorum dostum. Sakızım silinmeden.
Bak.
Doğru sakızları doğru yerlere koyarak, olsun ya uzağa koyalım ki geçelim dostum.
Çok uzağa koyuyorsun. Düşüyorsun, düşüyorsun.
Checkpoint nerede? Tam üstümüzde. <laughs> Şöyle çapraz yapa yapa gitmemiz lazım.
Bak ya.
Hop.
Bak ya, çıkamayacak, pıtırt diye düşecek aşağı.
Hop. Ya dostum tavuğumuz nerede ya? Sol, şey, sağ taraftan görebiliyor musun tavuğumuzu? Aa bak burada.
Kaçıncıdayız?
Bak tavuğumuz daha burada. Daha yüzde onlu falan tamamlamışız canlar. Kocaman bir kule. Güzel.
Ama siz çok çıkmışsınız yukarıya.
Güzel. Bence de çok çıkmışsınız dostum.
Bak bulutlayı bile geçiyoruz.
Bulutları geçeceğiz ya. Az kaldı da nereden çıkacağıma karar veremedim. Ben şöyle yavaş yavaş gideyim dostum.
E, kocaman kocaman koyuyor sonra çıkamıyorsun.
Şöyle güzel güzel. Yukarıda da bir checkpoint var. Oraya çıkmam gerekiyor. Güzel.
Sakızlarımız bitiyor mu?
Sakızlar inşallah bitmiyordur. Checkpoint'e çıktık. Üçüncü checkpoint'e aldık dostum. Mükemmel ilerliyoruz biz.
Yoksa sakızlar bitiyorsa ben şurada hemen çiğneyip atayım.
Aslında ben var ya seriye ba... <laughs> Hayır öyle kabul olsa keşke dostum.
Kıp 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 çıkıs. Kıp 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 çıkıs.
Peki checkpoint nerede? Aa şuna çıkarım bence ya. O aradaki checkpoint'i almaya gerek yok.
Ya düşersen?
Hayır ya ben düşer miyim? Sence tavuğumuz düşer mi?
Düşer.
Hayır düşmez. Sence düşer miyiz Yaz?
Düşer mi ya?
Düş, güzel.
Evet düşer son anda.
Düşmem ya. Görürsünüz siz şimdi nasıl düşeceğim?
Düşersen görürsün.
Hayır düşmeyeceğim dostum. Bak gayet güzel oynamış. Checkpoint'i aldığım zaman zaten olay bitti. Nanik güzel. Canlar sol tarafa doğru gitmemiz gerekiyormuş. Bulutların üstüne gideceğiz. Böyle sakızları koya koya gidiyoruz.
Bak
Ya sen orada nasıl duruyorsun?
Güzel mükemmel. Bir tanesi uçtu.
Nasıl duruyorsun sen orada?
Onun da sakızı var dostum, biz görmüyoruz.
Ay biz görmüyor muyuz?
Başkasının sakızını görmüyoruz tabii, yoksa millet birbirinin sakızına basa basa giderdi.
Ay ay.
Kimi kimin sakızını olurdu sonra.
Bu kimin sakızı önümde duruyor.
Güzel güzel. Güzel, checkpoint tam üstümüzde. Aslında şöyle bir şey yapabilir miyiz dostum?
bak çıkış.
Kafana kafana çarpa çarpa gidiyorsun.
<laughs>
Bu sakızı da güzel yapıştırsan keşke.
Ha şöyle zikzak çizmek daha mantıklı aslında değil mi?
V V gidiyorsun. Sen ne yaptın? Sen kaldın mı orada? Uçuyorsun abiciğim.
<laughs> O bug'a girmiş dostum. Ben checkpoint karşı tarafta, evet. Çapraz olarak ilerleyeceğiz canlar checkpoint almak için.
Hayır.
Ben oraya çıkardım aslında ya.
Hayır çıkamadın.
Niye çıkamadım acaba?
Ya çıkamayacak.
Çok yüksek. O çok yüksek. Ha sıkıştım.
Aa, sıkıştı kaldın.
Sıkıştım. Şu aşağı düşeyim.
Ya var ya öyle bir sakız atıyorsun ki her yere.
Karışıyor güzel.
<laughs>
Bu sanki silinecekmiş gibi hissediyorum.
Ya var ya.
Canlar sakızları doğru yerlere koyduğum zaman daha rahat çıkabiliyorum bence. Şu an buraya hop.
E herhalde yani. Çaprazdan çaprazdan gideceksin şimdi.
Buluttan gidiyoruz. Bulut.
Evet, checkpoint aldık. Baksana tavamız sona yaklaşmış Yağız, neredeyiz?
Bakayım.
Gördün mü, çok
Bakayım
Yaşasın.
az kalmış.
neredeyiz?
Bak şurası şurası dostum, bak fareyi takip et.
Bak gıt gıt burada.
Bak bak burada.
Gıt gıt.
Gıt gıt sona yaklaşmış, çok az kaldı. Kulenin üstüne çıkıp atlayacağım oradan aşağı. Hop.
Hayır, hayır. <laughs> Hayır.
Hayır. Şöyle.
Yanlış yapıyorsun.
Şöyle.
Ya Allah'tan düşmüyorsun aşağı.
Allah'tan bulutlar var dostum. Ben bir taktiği çözemedim ama tam ya, böyle rahat koyamıyorum canlar.
Ya çünkü sakızların tipi değişiyor. Bir yuvarlak oluyor, bir üçgen oluyor.
Şuraya koyabiliyor muyum?
Daha da nereye gidiyorsan.
Güzel ilerledim ama dostum, bak ben bu kadar ilerleyebileceğimi düşünmüyordum. Güzel. Peki bunun ikinci bölümü var mı acaba bilmiyorum canlar. Çıkabildiğim en iyi yere kadar çıkacağım.
Daha sonra bir yere gidiyor.
Hayır, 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 hayır.
Niye? Niye?
Mükemmel ilerledik. Şanslı kutu hazırmış. Alabiliyor muyuz? Alamıyormuş.
Neden vermiyorsun ki?
Şanslı kutu bizim değil mi acaba?
Neden vermiyorsun?
Şu an canlar sekiz yüz seksen altı metre yüksekliğe ulaşmışız. Bence mükemmel bir sayı ya.
Bizden önce birileri gitmiş.
Biz de çıkıyoruz dostum. Hiç merak etme. Bak Yaz, çok az kaldı.
Yaz gitmişler,
Bakayım, bakayım
<laughs>
gitmişler.
bulutlara bakayım.
Kaldır başını.
Bak bulutlar var.
O bakayım kulenin üstüne.
Daha çıkacağız dostum. Tam bunun üstüne çıkacağız.
Çıkınca bakarız artık.
Bak böyle.
Yukarıdan seyrederiz aşağıyı.
Böyle.
Sonra da atarız kendimizi aşağı.
Böyle. Baya böyle bug'ını buldum ya. Böyle böyle çıkıyorum ki ben. Bak.
İşte bu oyunun bug'ı değil. Olması gereken tatlım.
Böyle mi çıkmam gerekiyordu aslında?
Evet.
Koydum dostum.
Sakız.
Çıkışa ulaşacağız. Çok az kaldı. Çok az kaldı. Bitireceğiz biz bu oyunu.
Gıt gıtımız ile aşağıdan çok hızlı bir şey geliyor.
Buradan bir dakika çapraz tarafa. Aa! Onlar ne yapıyor bilmiyorum. Onlar sanırım hile falan açmışlar ya.
Hızlanarak geliyorlar.
Ya da Robux'la falan aldılar bilmiyorum.
Nasıl oluyor yavaş?
Hiçbir fikrim yok ama ben şu checkpoint'e çıkmak istiyorum sadece.
Hadi.
Güzel ya, güzel, artık kulenin sonuna gelmiş olabilir miyiz?
Yay.
Bence bu son artık. Bak tavuğumuz sonunda.
Bakayım.
Birazdan göreceksin dostum.
Gidiyoruz.
Birazdan göreceksin mükemmel bir atlayışla.
Görebilecek miyiz?
Göreceğiz göreceğiz tabii ki ya, merak etme, baksana sakızlara.
Geliyoruz.
Oh!
Yay!
<laughs> Canlar mükemmel şekilde alabildik, bir kazanma elde ettik.
Artık yukarıdayız.
Ben alabilir miyim?
Ya versenize ya.
Bu kutuyu ben alabilir miyim? Bu kutuyu ben alsam ya. Şimdi aşağı doğru kayacağım mı?
Niye vermediniz?
Kafamız yok.
Kafamız...
Kafamız gitti.
Aa! Kafam nerede?
Gıt gıtın kafası gitti.
Bizim kafamıza ne oldu? <laughs> Buradan kayabiliyor muyum?
Kayıyoruz.
Hop.
Kaymıyorsun.
Şu an kayabiliyorum sanırım.
Allah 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 Allah.
Şu an takla ata ata gidebiliyorum canlar.
Al düştük al.
Ee, neyse güzelmiş, sallanayım bir tane.
Salıncakta sallanalım.
Ben niye buraya geldim ya?
Tepesine mi? Ne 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 ne.
Ben niye buraya geldim?
Hepsinde bir tur deneyelim. O da ne?
Aa! Motosikletim var. Ee, burayı çıkarım bence.
Hmm, çıkamazsın.
Şu an ne oldu oyuna bilmiyorum. Oyunu bitirdik mi bitirmedik mi bilmiyorum. Motosiklet eğilmeden dümdüz çıkıyor. Ön teker üzerinde çıkıyoruz. Hop.
Yeee, attık kendimizi aşağı.
Ama biz yanlış yöne gittik sanki.
Hayır.
Şuraya inebilir miyim? İnebilir miyim? İnebilir miyim?
Hayır.
Şu an nerede başlayacağım dostum? Bence de gittik ama nerede başlayacağım bilmiyorum canlar. Nasıl gittik onu da bilmiyorum.
Artık yokuz.
Güzel.
Aa, araba.
Araba alabilirsin diyor. Nasıl yani? Şaka yapıyorsun.
Arabam.
Oyunu bitirdiğimiz için bize bayağı bir şeyler veriyorlar dostum.
Arabam.
Bak arabayla kayabilirsin diyor sanırım.
Hmm. Ee, biz kaymadık sanki.
Şu an bu oyunun devamı yok mu acaba?
Hayır, devam bu. Al tramboline zıpla.
Devam bu olmaması gerek dostum.
Aa, şu ileride bir şey var.
O ileride bir yerler vardı, o bence başka bir oyun.
Aa. <laughs> Aynı şey üstünde başka bir oyun mu var?
Bence başka bir oyun var. Aşağı gitmek istiyorum canlar, artık öğrendik. Dümdüz olarak yukarı çıkabilirim diye düşünüyorum.
Oraya gitsek ya.
Oraya gidemiyoruz. Uça uça oraya gitmek için bayağı beklemem lazım. Bak şimdi aşağıdan başlayacağız. Hayır, aşağıdan başlayamayacağız değil mi?
Biz ne yapacağız şimdi?
Biz şu an yukarıdan başlayacağız.
Tam olarak ne yapacağız?
Aa.
E buradayız.
Canlar bizi yine yukarı atıyor.
Araba, arabamış var.
Ücretsiz iniş yok mu?
Biz araba değil de dümdüz aşağı insem. Şurası aşağı değil mi dostum? Bence şurası aşağı. Bak dümdüz aşağı iniyorum.
Evet geldik.
Bence aşağı kadar indik değil mi?
Neredesiniz?
Merhaba dostum, ben bir tur çıktım da geldim. Bak işin kolayını buldum, size göstereceğim bak. Şimdi şuraya koyuyorsun ya bak.
<laughs>
Şöyle şöyle bak. Basit basit. Basit basit çıkabiliyorsun. Düşmeyin düşmeyin ama dostum ya.
Düştün.
Bak şöyle şöyle.
Düştün.
Hop. Devamı böyle. Devamı böyle.
Baba neden?
Ama sen gösteriyorsun da onlar bizimkini görmüyor ki.
<laughs>
Biz de onlarınkini görmüyoruz.
Aa evet. Biz onlar bak bazılar çözmüş ama görüyor musun nasıl güzel zıplıyorlar.
Bir o yana bir bu yana.
Canlar oyun bayağı tatlı, bilmiyorum. En azından birkaç tur daha çıkmak istiyorum. Güzel dostum, güzel güzel. Yaz, beğendin mi oyunu?
Hı.
Beğenmedin mi?
Hı hı.
Neden beğenmedin dostum ya?
Neden? Neden sevmedin?
Çünkü sürekli kuleye çıkmıyor.
Çünkü sürekli kuleye çıkıyoruz. Yaz o kadar beğenmedi. Yaz Roblox'ta hangi oyunları beğeniyor biliyor musunuz canlar? Böyle kaçmalı oyunları beğeniyor. Birileri kovalıyor da kaçıyoruz ya, o oyunlar daha çok beğeniyor. Bundan sonra Yağız'la o tarz oyunlar daha sık gelsin istiyorsanız güzel bir beğeni atmayı, kanala abone olmayı ve zil tuşunu açmayı unutmayın.